Tam 100 yıl kaldı. Şimdi sana ispatlayayım durumu diyor Allahü Teala. Fanzur ila ta'amike ve şarabik. Buraya gelirken yanında yiyeceğin içeceğin vardı. En çabuk, en çabuk bozulan şeylerdir bu yiyecek içecek. Lem yetesenne. Bak sanki hiç bayatlanmamış bile, üzerinden sene geçmemiş gibi. Olduğu gibi duruyor. Vanzur ila himarike. Bir de buraya gelirken bindiğin eşeğine bak. En dayanıklı hayvanlardandır. وَلِنَجْعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ. Seni insanlara bir belge yapalım. Yani işte insanlar bunun da ölümü ve uykuyu anlasınlar, kavrasınlar diye. Vanzur ilel izam. Şu kemiklere bak. Bak yanı başında eşek ölmüş. Hayvan tamamen <laughs> eti tamamen kaybolmuş. Et kısmı sırf kemikler duruyor orada. Yanı başında böyle bir kemik yığını duruyor. Şimdi bak ki keyfe nunşizuha. Onları birbirine nasıl ekliyoruz? Sümme neksuha lahma. Sonra onlara nasıl bir et giydiriyoruz, bir elbise gibi. Onları nasıl ete büründürüyoruz? İnsan yaratılışı da öyle. Önce kemikler yaratılıyor biliyorsunuz. Sonra et şey yapılıyor. Felemma tebeyyene lehu, her şey açık, net bir şekilde ortaya çıkınca bakıyor. Gâle a'lemu ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Tamam, çok iyi biliyorum Allah her şeye kadirdir. Ben hata yaptım. Şimdi her şey aklında. İşte dün burada bu şehri kim diriltecekmiş, daha yeni söylediğini zannediyor. 100 yıl geçmiş, hiç haberi yok. Şimdi aynı şekilde Ashab-ı Kehif var. Bunlar bu 100 sene kaldı, onlar 309 sene kaldı değil mi?
95.
294 95. Sayfalar.
Kaldı.
Hı?
Evet, tersine
Tamam, ona geleceğim şimdi.
Ben sadece şey kısım, mesela bu 25. ayetten itibaren okuyayım ben size. وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ 300 سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Mağaralarında 300 sene ve ilave 9 sene kaldılar. Yani 309 sene kaldılar. Kulillahu a'lemu bima lebithu'deki ne kadar kaldıklarını en iyi Allah bilir. Lehu gaybus semavati vel ard absir bihi ve esmi'. Nerede o şey? Lebüstü yevmen ev ba'da yevm. 19. ayette mi? Ha, o zaman oraya bakacağız. Ve kedâlike ba'athnâhum liyetesâelû beynehum diyor. Hemen sağdaki 19. ayete bakalım çünkü vakit daralıyor. Böylece onlara yeniden bir beden, bak gene bak baas, burada da baas kelimesi kullanılıyor. Bir kişinin yataktan kalkmasına da baas kelimesi kullanılıyor, ölenin dirilmesi için de baas kelimesi kullanılıyor. Çünkü ikisi aynı. Bizim açımızdan farkı yok. Ve kedâlike ba'athnâhum liyetesâelû beynehum. Onları uykularından kaldırdık ki birbirlerine sorsunlar. Gâle gâilun minhum kem lebistum. Onlardan birisi diğerlerine sordu. Burada ne kadar kaldınız? Yani ne kadar kaldık? Gâlû lebisnâ yevmen ev ba'da yevm. Bir gün ya da daha az. 100 sene ölen ne dedi? Aynı sözü söyledi. Bir gün ya da daha az dedi. Bakın fark yok ikisi arasında. Dolayısıyla bizim için tekrar bu şeye Zümer suresinin 42. ayetinde şey yaparsak Cenab-ı Hak diyor ki Allah sizi öldüğünüz zaman vücudunuzdan ruhunuzu çeker alır. Ölmemiş olanın ruhunu da uykudayken alır. Ölümüne karar verdiği kişinin ruhunu tutar. Tutuyor ama ne kadar tutulduğunun farkında değil. Süreyi bilmiyor. Diğerini belli bir süreye kadar serbest bırakır. Ve yeniden dirildiği zaman mesela şimdi kafirler, bunların kabir azabı nedir? Zor, o sıkıntılı rüyalar gibidir kabir azabı. Yoksa yeni bir vücuda kavuşmak değil. Çünkü yeni vücuda kavuşmaktır ihya, diriltilme. Bu buradaki yanlış yani, onun için o şey yapıyorum. Yeni bir vücuda kavuşmuş değil. Kabirde yeni vücut yok. Ama kabirde çekilen azap ruhun çektiği azaptır. Ruhun çektiği azaptır. Onun için mesela siz şey yaptığınız zaman, kötü rüyalar gördüğünüz zaman, işte rüyada sizi birisi dövüyor, hançerliyor, hapse atıyor, çeşitli şeyler olur ya böyle. Büyük sıkıntılar çekersiniz. Uyandığınız zaman ne diyorsunuz? Hı? Elhamdülillah rüyaymış diyorsunuz değil mi? İşte kafirler uyandığı zaman da aynı şeyi söyleyecekler.
Onu da Allahü Teala bize İsra 52. ayetinde bildiriyor. 286. sayfada. Yevme yed'ukum, Allah'ın sizi çağıracağı gün, fetesticibune bihamdihi. Elhamdülillah diyerek Cenab-ı Hakk'a karşılık vereceksiniz. Ya iyi rüyaymış. Elhamdülillah rüyaymış. Çünkü uykudan uyan, bak hiç farkı yok uykuyla ölümün. Ve tezunnûne illa bistum illâ kalîlâ. Zannedeceksiniz ki çok az kaldık. Aynı şey işte bakın. İn lebistum illâ kalîlâ. Ama sonra bakacaklar ki rüya değil. O rüyada gördüğümüz o sıkıntılardan daha fazla sıkıntıyla yüz yüze geldik diye gördükleri zaman o zaman diyecekler ki men ba'athena min markadina, bizi uykumuzdan kim uyandırdı? O bundan daha iyiydi. Tekrar uyuyalım. Hâzâ mâ va'ader rahman ve sadakal murselun. Bu Rahman'ın vaat ettiği ve peygamberin haklı çıktığı durumdur. Dolayısıyla o da Yasin suresinde olan ayet. Şimdi öğrendik mi? İki kere ölüm. İki kere dirilme. Şimdi ölümlerden bir tanesi bu dünyadaki her gün başımıza gelen ölümdür. Yani uyku. İkincisi, bu her gün ölüyoruz, tekrar diriliyoruz ya, o ölme dirilme. Biri bu. İkincisi de işte diğer ölüm ve dirilme. Bak ayetlerle Allahü Teala bizim açımızdan bir şeyin değişmediğini bize anlatıyor. Sadece değişen şu vücut. Vücut değişiyor. O kadar, başka bir şey yok. Efendim? Tabii o açıklama işte o ilgili ayetleri birlikte değerlendirmedikleri için olmuyor. Maalesef olmuyor. Şimdi bir de cennete gidenlerin bir şeyleri var. Cennete gidenlerle ilgili bir ayet-i kerime var. Hı? Yok şey. La yedûkûne fîhel mevte illel mevtetel ûlâ. Mesela şimdi cennete gitmiş o... Ha? Kaçıncı sureydi? Evet, 44. sure 56. sayfa. Kaç? 497. sayfayı açıyorsunuz.
Şimdi bu ayeti kerimenin de açıklamalarına bakarsanız işin içinden çıkılamadığını görürsünüz. Şimdi bakın ama siz hemen anlayacaksınız. Cennete gidenlerle ilgili olarak Allahü Teala şöyle diyor. 56. ayette la yedûgûne fîhel mevte. Zaman daraldığı için ilgili ayetleri okuyamıyorum. Cehennemlikler orada, cennetlikler affeder. Cennetlikler orada o ölümü tatmayacaklardır. İllel mevtedel ule, birinci ölüm hariç. Birinci ölüm hangisi? Efendim? Heh, gördüm, hemen anladınız. Birinci ölüm dışında ölüm yok. O zaman cennette uyku var mıymış? Var. Uykunun zevkinde orada tadılacak. Birinci ölüm dışında. Onun için bizim birinci ölümümüz uyku. İkinci ölümümüz bizim esas ölüm dediğimiz şey. Ve insanlar açısından tekrar ediyorum, bu ikisi arasında bir fark yok da ama yeni bir vücutta dünyaya gelme dışında. Yani, ama insan onu kendisi fark edemiyor. Vücudunu gördüğü zaman anlayacak ama işte tekrar söyleyeyim yani ameliyat olan insanlar da böyle yani. Kalkıyor bakıyor ki şey var. Vücut yeni bir takım şeyler olmuş.